360 ekranlarından yeni nesil yayıncılığın adresinden Maksat Yarışmak Olsun programından herkese kucak dolusu sevgiler. Ben Bahar Özmen, ekip arkadaşım Recep Ayberk ve Sima ile birlikte bugün efendim Maçka Sanat Parkı'ndayız. Şöyle keyifli, güzel ağaçların altında serin serin bir çekim yapacağız değil mi Recep'ciğim? Peki çok güzel olacak inşallah diyor da. Hazırsanız efendim buyursunlar, Maksat Yarışmak Olsun başlıyor. Bir beyefendiyle efendim yarışmaya başlıyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim, siz?
Biz de iyiyiz, sağ olun, sizi tanıyalım.
İsmim Berk, Berk Tırnakçı. Kimya mühendisiyim.
Mühendis beyefendiyle yarışacağız efendim. Kimya mühendisi olmak zor mu?
Ya her meslek gibi kendi zorlukları var.
Nedir mesela?
Aslında spesifik olarak bir zorluğu yok.
Hı hı.
Ya kimya mühendisi olması, özellikle laboratuvarda fazla zaman geçiriyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bir zorluk olarak sayılır. Ancak bundan keyif aldığınızda bir zorluk olmuyor aslında.
Anladığım kadarıyla severek, isteyerek tercih ettiğiniz bir bölümdü.
Aslında severek isteyerek tercih etmedim, sonradan alıştım.
Peki ne istiyordunuz başta?
Mimarlık okumak istiyordum.
Mimarlıkta ikisi biraz aslında evet farklı köşelerdeymiş.
Çok uçlarda evet, ama ancak sonradan alıştım ve memnunum şimdilik.
Şimdi mutlusunuz, keyfiniz yerinde.
<laughs> Evet.
Peki harikulade. Bugün ne yapmaya geldiniz Maçka Sanat Parkı'na?
Bugün burada oturmaya geldim arkadaşlarımla, bir zaman geçirmek için buradayız.
Ne güzel.
Bu şekilde.
Yazın çünkü hepimiz çok sıkıldık. Maskelerle de olsa biraz arkadaşlarımıza sosyalleşmek istiyoruz çünkü.
Tabii tabii evet. Kesinlikle.
Peki vallahi şahane bir yeri tercih etmişsiniz.
Sağ olun.
Hazırsanız eğer sorularım var. İlkiyle başlayalım mı?
Tabii hazır sayılırım.
Masallarla küçükken aranız nasıldı? İlk sorum bir masaldan geliyor ve son sorum da yine bir çizgi filmden gelecek bu arada, onu da söyleyeyim.
Bakalım deneyelim, umarım iyidir.
Hangi masalda bir cam ayakkabının diğer teki aranmaktadır?
Kül kedisi.
Kül kedisi doğru cevap efendim, geliyor alkışlar kocaman. İlk soruyu geride bırakıyoruz. İlk sorum kolay zaten.
Teşekkürler.
Gerçi bu kül kedisi daha çok hanımların hafızasında yer etmiş masallardan bir tanesi ama sizin en sevdiğiniz masal neydi küçükken?
Evet, kolaymış. Doğru. Rumpelstiltskin. <laughs> Bilmiyorum, biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum. <laughs> Bilen var mı ekipten? Yok efendim. Hanımlardan var mı? Sosyal medyaya çekiyorlar sizi. Kimse bilmiyor. Masalın içeriği neydi?
Masalda bir hanımefendi diyeyim.
<laughs>
<laughs> Bir cüce, açıklamasam buraları.
Tamam, mikrofonu şöyle tutarsak peki şu an beyefendi tam toparlayamadı.
Evet, toparlayamadık.
Geçiyoruz, öyle bir masaldı diyoruz ve geçiyoruz.
Güzel bir masaldı, evet.
Peki ikinci sorum şudur.
Kekik, biberiye, kuru domates ve zeytin parçalarıyla yoğrulan focaccia ekmeği hangi ülkenin kültürüne aittir?
İtalya.
İtalya doğru cevaptı. Geliyor alkışlar kocaman. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Hangi mutfağı daha çok seversiniz?
Ya genel olarak bütün mutfakları severim. <laughs> Özellikle ayırmıyorum. Ama seviyorum evet mutfak işlerini.
Peki. Hakikaten valla ben Türk mutfağından başka bir mutfak çok da tanımıyorum aslında. Çünkü neden? Hani İtalya mutfağı dediğimiz zaman aklımıza makarnalar geliyor, işte tatlılar geliyor.
Tabii tabii evet.
Hepsi bizde de mevcut. O yüzden
Zaten evet daha ziyade Akdeniz, Ege mutfağı daha cazip geliyor tabii bize de tanıdık olduğumuz için İtalya'da onlardan biri sayılır.
evet, bizde de böyle tüm kültürler harmanlanmış bir şekilde mutfağımızda mevcut. Hiç yurt dışına gittiniz mi?
Doğrudur. Daha önce yurt dışında bulunmadım.
Nereye gittiniz?
Bulunmadım.
Ha, bulunmadınız, pardon, ben bulundum diye anladım.
Evet.
Nereye gittiniz diye ısrarla soruyorum.
<laughs> Gitmedim.
Var mı peki gitmek istediğiniz bir yer?
E tabii ki de var yani genel olarak spesifik olarak şuraya gitmek istedim diyebileceğim bir yer yok ama genel olarak gezmek isterim tabii ki de.
Peki, inşallah kısmet olur size dediğim.
İnşallah bakalım evet.
Son soruma geçeyim, o da şu. Dumbo adlı büyük kulaklı ve uçabilen çizgi film kahramanı hangi hayvandır?
Bir fildir kendisi.
Fildir kendisi, doğru cevaptı efendim. 3'te 3 yapıyorsunuz. Market çekim sizin oldu. Nasıl geçti yarışma?
Teşekkür ederim sağ olun. Gayet güzel, keyifliydi. Kolaydı da sorular. Teşekkür ederim.
Ne demek, biz teşekkür ederiz. İyi ki yarıştık, tanıştık.
Teşekkürler sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın. Gününüz güzel geçsin.
Siz de aynı şekilde kolay gelsin. İyi günler.
Görüşürüz. Çok tatlı bir hanımefendi var yanımda. Yarışmaya başlamadan önce bana dedi ki bana kolay sorar mısınız? <laughs> Tatlı tatlı bir de. Merak etmeyin. Herkese bir kolay, bir orta, bir de zor soru soruyorum.
Tamam.
Ama hep destekçinizim. Anlaştık mı?
Teşekkürler.
İsim nedir?
Züleyha.
Züleyha. Kaç yaşındasınız?
26.
Maşallah daha küçük gösteriyorsunuz.
<laughs> Biliyorum.
Biliyorum diyor. Bir hanımefendi daha var, arkadaşınız sanıyorum.
Evet arkadaşım.
Kenarda o da sizi destekliyor. Ne yaparsınız boş zamanlarınızda?
Boş zamanım pek fazla olmuyor ama olduğu zamanlar hobilerim var. Onları yapıyorum.
Nedir onlar?
Dans ediyorum.
Ne güzel. Hangi danslar edebiliyorsunuz?
Latin dansları yapıyorum.
Oh, şahane. Başka?
Zumba yapıyorum.
Daha ne olsun değil mi? <laughs> İkisi yetti bana. Peki şunu da sorayım. Pek boş zamanım olmuyor dediniz. Çalışıyor musunuz?
Evet.
Ne işle meşgulsünüz?
E-ticaret yapıyorum.
E-ticaret en güzel çağın mesleği.
Evet.
Bu pandemi sürecinde de e-ticaretteki satış oranlarının yaklaşık 3 katı kadar arttığı söylendi. Doğru mu?
Evet doğru.
Peki sizin kendi bir e-ticaret siteniz mi var yoksa bir e-ticaret şirketinde mi çalışıyorsunuz?
Kendimin.
Kendinizin ne üzerine?
Otomotiv aksesuarları. <laughs>
Otomotiv aksesuarları genellikle hanımların tercih ettiği bir alan olmuyor ama sizin merakınız var mıydı?
Evet değil. Herkes çok şaşırıyor ama var.
Peki şahane vallahi, çok da güzel bir iş yapıyorsunuz o halde.
Teşekkür ediyorum.
Böyle otomobilden anlayan hanımları gördükçe daha da mutlu oluyoruz bizler. Çünkü sadece beylere özgü bir şey değil.
Evet öyle sanıyorlar ama değil.
Peki süpersiniz valla. Sorularım geliyor, ilki şu. Okullarda kağıt, mukavva gibi malzemelerle yaptırılan çalışmaların genel adı nedir? Ne deriz biz ona?
El işi ders.
El işi deriz. Geliyor alkışlar kocaman. İlk soruyu geride bırakıyoruz sevgili seyirciler.
Kazandı mı? <laughs>
Dur daha kazanmadın. İki tanecik daha var. Dur, ilkini geride bıraktık. El işi yapar mısın? İyi midir el işi?
Yani pek yok, pek yapamam.
Resim, örgü.
Örgü falan yapıyorum evet ama resim çok yapamam.
Ben gayet başarısızım el işlerinde de o yüzden soruyorum. Hep böyle el işinde iyi olanlara da özenirim. Özellikle böyle güzel resim yapanlara falan bayılırım. Oturup saatlerce izleyebilirim ama Yani ağaç çiz desen sıfır.
Değil mi? Zor biraz.
Sıfır simetri bende bir de yani.
<laughs>
İkinci sorum şu. Mecazi anlamda boğazda düğüm olan, içe dert olan şey nedir? Ay içimde bir şey kaldı deriz. Bunu yapalım.
Ukde.
Ukde doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar kocaman. İçinizde ukde kalan bir şey var mı?
Yok sanırım ya. İstediğim her şeyi yaptım.
Olmasın zaten. Daha çok gençsiniz. Yapacak bir ömür de var önünüzde diyelim.
Evet. <laughs>
Peki son sorum da geliyor. Gümüş yılını kutlayan bir çift evliliklerinin kaçıncı yılındadır?
3.
Gümüş yılı.
Salladım direkt. <laughs> Gümüş altın yılı herhalde daha uzak bir yıl.
Ha, 3 değil. Evet.
Gümüş başlangıç yılı bir mi?
Değil. Yüksek.
Yüksek 10 olsun.
Yüksek.
Aa, ya ben evlilikten anlamam ki.
Mesela çeyrek düşün. Çeyrek kaç?
15.
Çeyrek.
Çeyrek 25.
25.
25.
25 doğru cevap.
<laughs>
Geliyor alkışlar. Geliyor. Bir bütünün çeyreği dediğimiz zaman 25, yarısı dediğimiz zaman 50.
Evet.
Altında 100 oluyor herhalde, bilmiyorum altın.
Ama hiç duymamıştım daha önce böyle bir şey.
Olsun. Bugün öğrenmiş oldun.
Öğrenmiş oldum.
Doğru cevabı da almış olduk senden. E bitti yarışma. Değil mi?
Teşekkürler.
Bitti mi? Kaç soru sordum?
<laughs> 3.
3 mü?
Evet.
İlk sorum neydi?
El işi.
El işi doğru. Çek ettim hanımefendiyle. <laughs> Çünkü bir an sormadım sandım. Tebrik ederim. Zaman zaman sıcaktan bizim de kafamız karışabiliyor. Tebrik ederim. Nasıl geçti yarışma?
Teşekkürler. Çok güzel sayenizde.
Vallahi renk kattınız. Nasıl geçti anlamadık.
Teşekkür ederim.
Market çekim sizin. Hoşça kalın.
Siz de.
Görüşürüz. Bir beyefendi var yanımda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Ben de iyiyim. Sizi tanıyalım.
Ben İbrahim Yakuboğlu.
İbrahim Bey, kaç yaşındasınız?
63.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Emekliliğin tadı çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Neler yapıyorsunuz?
Bol bol yürüyüş yapıyorum.
Ne güzel. Başka başka var mı hobiler?
Başka işte memlekete gittim. Rizeliyim.
Oo, Rize'nin neresinden?
Çayeli.
Çay elinden öteye, bayılırım ben o Türkiye, giderim yali yali diye.
<laughs> Evet.
Çay mevsimi mi?
Evet.
Topladınız mı?
Bizim fazla çayımız olmadığından toplam gezmeye gittim.
Peki.
Turistik.
Gezmeye gittiniz.
Evet.
Kimler var memlekette?
Memlekette akrabalarım var.
Kim onlar?
Kim onlar derken işte amca çocukları.
Amca çocukları.
Evet, evet. İşte kayınçom, baldızım var.
Hı hı. E ne güzel, orada birileri olunca toprağa gidiliyor.
Var evet.
Ama toprakta atalar, büyükler, dedeler kalmayınca gidilmiyor maalesef.
Aynen öyle. Şeyler bence gidilmiyor. Doğru.
Nasıldır oralar? Bize anlatın biraz.
Çok güzel. Çok güzel. Muhteşem bir.
Nesi güzel?
Nesi güzel mesela? Devamlı serin bir hava.
Hı hı.
Akşamları yorganla yatıyorsun mesela.
Hı hı.
Gezeceğin çok güzel yaylalar var. Temiz hava.
Hı hı.
Ne güzel, mis gibi doğası temiz.
Yani doğası temiz, evet.
Yemekleri nesi meşhur?
Yemekleri işte yani kuru fasulye tabii, kuru fasulyesi, sütlacı, onda Laz tatlısı, Laz böreği derler, evet.
Kuru fasulyeniz meşhur değil mi? Çayeli kuru fasulyesi. Sütlacı, fırın sütlaç. Aa ne güzel vallahi. Şanslısınız. Evde de yapıyor mu hanım?
Yapıyor.
O nereli?
O da Rizeli, o da memleketli, evet.
Memleketli. Belki ne güzel. Memleketliyle evlenirseniz hiç sıkıntı çekmezsiniz yemek konusunda.
Bir sıkıntı çekmiyor. Aynen öyle.
Peki efendim. Hazırsanız sorularım olacak size.
Buyurun.
İlkiyle başlayalım mı?
Başlayalım.
Eskiden bardaktaki çayın üstünde yüzen ufak çay sapları kimin geleceğine yorulurdu derlerdi ki. O çayın üzerinde böyle ufak yüzen çay sapları olunca biri gelecek denirdi.
Mesela olur. İlk defa duyuyorum.
Kim gelecek olabilir eve?
Eve misafir.
Misafir doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar. İlk soruyu böyle birazcık yol yordam, daha doğrusu böyle yardımcı oldum birazcık.
<laughs> Zor oldu, evet. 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 Evet.
Bildiniz olsun, geride kaldı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben size şimdi farklı bir yerin plaka kodunu soracağım.
Teşekkürler. Evet.
Plaka kodlarını bilir misiniz?
3 aşağı 5 yukarı.
Sakarya'nın plaka kodu nedir desem?
54.
54 doğru cevap. Geliyor alkışlar.
Evet.
İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Araç kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Günde ortalama kaç saatiniz, kaç dakikanız arabada geçiyor?
Yani gününe göre değişir mesela. Bugün daha hiç henüz kullanmış değilim.
Bugün binmedik. İyi peki.
Daha binmedik, evet.
<laughs> Bugün binmedik efendim. Doğru söylüyorsunuz ama şimdi emekliyim de dedi beyefendi. Bir rutin olmadığı için sizin için değişir. Trafikte sıkılıyor musunuz peki?
Şehir içinde sıkılıyorum da işte.
Değil mi? Dur kalk trafiği hepimizi mahvediyor.
Dur kalk, evet.
Hele ki sıcaklarda.
Evet. Bu sıcaklarda muhakkak, evet.
Peki. Son sorum da şu. Caka satmak deyimindeki İtalyancadan dilimize geçen cakanın anlamı nedir? Caka satmak.
Yaka, sükse.
Değil.
Fiyaka.
Değil. Böyle daha çok hanımlar da giyiyor ama iş hayatında beyler daha çok giyiyor olabilir bunu.
Caka satmak.
Bir şey, üzerimize giydiğimiz bir şey.
Giydiğimiz
Hanımlar da giyiyor, beyler de giyiyor ama beyler galiba bir tık daha fazla giyiyor olabilir.
tişört.
Değil, iş hayatında.
İş hayatında kravat.
Değil. Ne olabilir? Düşünüyoruz şu an, bacaklarımızı şöyle kırmaya başladık heyecandan.
Düşünüyoruz. Evet. <laughs> Güzel.
5'ten geri sayıyorum. 5.
Gömlek.
Değil, 4. 3.
Ceket.
Ceket doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar nihayet. Geç olsun güç olmasın diyelim.
Ceketten geliyor. Teşekkürler.
Market çekim sizin oldu.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçti yarışma?
Çok güzel geçti.
Eğlendik mi?
Eğlendik.
Önemli olan oydu.
Oydu.
Şimdi akrabalar, eş dost da izleyecek sizi. Ne diyorsunuz buradan onlara?
Herkese sevgiler, saygılar, iyi tatiller diliyorum.
Hoşçakalın, görüşürüz.
Sağ olun, hoşça kalın.
<laughs> Beyefendiyle devam ediyorum yarışmaya. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyalım.
Erdinç Par.
Erdinç Bey, kaç yaşındasınız?
25 yaşındayım.
25.
Kastamonuluyum.
Kastamonu, direkt Kastamonu deyince Kastamonu, Kastamonu dep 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 diye aklıma direkt futboldaki efendim tezahüratlar geliyor. Gidiyor musunuz memlekete?
İşte 2 gün sonra gidiyorum.
2 gün sonra az kalmış.
Hı?
Memlekette kimler var?
Vallahi bütün yaşlılarımız orada.
Bütün büyükler orada, ellerinden öperiz efendim. Tüm Kastamonu'ya da selamlarımızı, sevgilerimizi iletelim. Genel kültürünüz iyi midir?
Sağ olun. İyidir.
Alacak mıyız market çekine?
Bakalım inşallah.
Hadi inşallah alalım. İlk sorum geliyor size. Tava ciğeri yiyip Selimiye Camii'ni gezdiyseniz hangi şehrimizdesinizdir?
Tava ciğeri.
Evet. Selimiye Camii. Nerede tava ciğeri?
Gaziantep yok.
Yok. Tava ciğeri böyle İstanbul'a böyle birkaç saat yakınlıkta bir yerde çok meşhur. Selimiye Camii de var orada. Neresi olabilir?
Bursa yok değil.
Değil. Bursa İskenderi ile meşhur.
Neresiydi? Edirne. Edirne, Edirne, evet.
Edirne doğru cevap efendim.
Edirne.
Heyecan böyle bir şey. Biraz unuttuk mu?
Kesinlikle. Gittim, çok da gittim ama askerliği de zaten oradan doğru gittik.
Nasıl geçti askerlik Edirne'de?
Zor.
Zor muydu? Soğuk muydu?
Yok, Edirne'de değildim. Çok az bir süre Edirne'de durdum.
Ha.
Oradan doğuya sürüldüm.
Doğuya.
<laughs> İdlib sınır kapısına.
Nereye? Oo, gerçekten zormuş işiniz.
Evet, zaten 2 ay oldu geleli.
2 ay oldu. Daha yeni de gelmiş sayılırsınız.
Yeni geldim, evet.
Peki nasıl geçti askerlik sınırda?
Sıkıntıydı birazcık.
Hı hı. Tüm Mehmetçiğimize efendim buradan sevgilerimizi, selamlarımızı iletelim. Hakikaten askerimiz, polisimiz, jandarmamız olmasa bizler şu an bu şekilde huzurlu bir şekilde buralarda yayın yapamayız.
Sağ olun.
Sizler çok kıymetlisiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bir kez daha ekran başından da söylemiş olalım. İkinci sorum geliyor. Yapımı uzun zaman alan ve emek isteyen el işleri için söylenen sözde el emeği lafından sonra ne denir? El emeği, göz nuru.
Göz nuru.
Doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar kocaman.
Sağ olun.
İkinci soruyu da geride bırakıyorum. Son sorum da şu. Bowling oynadınız mı hiç?
Oynadım.
Bowling oyununda bir oyuncunun alabileceği en yüksek puan nedir?
10 puan.
Ne?
10 puan.
Değil.
Onun da dersin 100 puan.
Değil, daha çok.
Daha çok. Daha çok.
Korktum bir an sevgili seyirciler. <laughs> Dedim ne oluyor? Hoş geldin. Hoş geldin yayına.
Bowling oyunundaki en yüksek.
Küçük yumuşak tüylü bir şey geldi böyle. Hoş geldin.
Pardon, bir elden mi bahsediyoruz? Ben soruyu tam anlayamadım.
Bir oyuncunun alabileceği en yüksek puan kaçtır oyunda?
Biraz.
100'den yukarı değil, aşağı.
100 bin. 500 mü?
Aşağı.
200.
Yukarı.
250.
Son bir hakkınız var. Şimdi 250 dediniz. Hayır dedim. Yukarı dedim. 500 dediniz. Aşağı dedim. Son bir hakkınız var. Ne olabilir? Aralık daraldı çünkü.
250 değil, 500 değil. Yani o kadar da oynadım ama hiç şu an tahmin edemiyorum. Sallayacağım ama
Tamam. Düz bir rakam sallayın.
400. Ne yazık ki.
Maalesef 300 olacaktı.
<laughs>
Zaten iki tane kalmış düz yuvarladığımızda.
Yok. Hiç 300'ü de görmedim yani. O kadar oynadım, hiç 300 yapan görmedim.
Olsun. Maksat yarışmaktı.
O yüzden demek ki.
Çok teşekkür ederiz.
Tamam. Ben de teşekkür ederim.
Renk kattınız. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
İyi günler.
Beyefendiyle yarışmaya devam ediyoruz sevgili seyirciler. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Sizi tanıyalım.
Ben Gökhan Görgülü, 26 yaşındayım. Özel bir şirkette çalışıyorum. Müdür olarak görevliyim, yöneticiyim.
Kolaylıklar dileriz efendim.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçiyor günler, çalışma hayatı, tempo?
Biliyorsunuz pandemi süreci yoğun olarak geçirdik. Şimdi de yoğun olarak geçiriyoruz.
Hı.
Kafa dağıtmaya geldik buraya.
İyi yaptınız.
Sizleri gördük, <laughs> mutlu olduk.
İş çıkışı mı? Bugün iş yok mu ya da?
Evet, bugün iş yok, izinliyim.
Tamam, yaşasın. İzin günlerinden daha güzel bir şey yok herhalde.
Kesinlikle.
Tatil yaptınız mı?
Tatilim yok, daha yapmadım.
Var mı bir plan?
Var, Ağustos'un sonuna doğru.
Nereye istiyorsunuz?
Fethiye.
Fethiye tarafı.
Evet.
Biraz da orasının aslında tam pik sezonu, yüksek sezonu mu oluyor ısı anlamında?
Yani evet, Ağustos'un sonu ben şey olarak geçireceğim.
Çok sıcak olmasın.
Kamp olsun, etkinlik olsun, bu şekilde geçireceğim için sıcağı hissedeceğimi düşünmüyorum açıkçası.
Hı. Peki. Bu arada yine minik dostlarımız geldi.
Eğlenceli geçecek inşallah.
Bir tanesi <laughs> hemen ayaklarımın arasında. Çok tatlısın.
Benimle birlikte yarışacaklar herhalde.
Evet, onlar da sizinle yarışacak.
<laughs>
Bugün sağ olsunlar bizi yalnız bırakmıyorlar efendim.
Evet.
Maçka Sanat Parkı'nda 4-5 taneler. Maksat geri geldi. Az önce de bir tane simsiyah vardı. Adını Maksat koyduk efendim yarışmadan esinlenerek.
<laughs> Maksat. Çok güzelmiş.
Peki. Hazırsanız başlayalım mı sorulara?
Hazırım tabii ki, buyurun.
İlk sorum şu size. Akaryakıt ürünleri taşıyan gemi veya kamyonlara ne ad verilir?
Tanker.
Tanker doğru cevap geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz.
Teşekkür ederim.
Çalışıyorum dediniz.
Evet.
Çalıştığınız firma ne üzerine?
Gıda sektörü üzerine çalışıyor.
Gıda sektörü harikulade.
Evet.
Böyle hem online e-ticaret, online market, aynı zamanda yemek siparişleri falan da oluyor ama.
Online market diyelim. E-ticaret tarzında. Hı hı. Evet, yemek siparişleri de oluyor.
Şahane valla. Çünkü son dönemde özellikle bu pandemi sürecinde insanlar hep online sipariş verdiler. Özellikle market kısmında ve yine bu e-ticarette, online siparişlerde 3 katına çıktı talepler diyorlar.
Evet.
Doğru mu?
Fazlasıyla doğru doğru. Müşterilerimize hizmete devam ettik sorunsuz şekilde.
Hı hı.
Onları memnun edebilmek için yani bu pandemi sürecinde onların da hastalıktan mağdur olmamaları açısından bizler onlar için sahadaydık. İnşallah mutlu etmişizdir onları.
Ve bence bu süreçte hakikaten bu online sipariş, market siparişini de kullanmayan birçok insan kullanmaya başladı.
Evet, kesinlikle. Yani fazlasıyla bir artış vardı. Yani zaten çağımız uzay çağı diye adlandırılıyor.
Evet.
İnsanlar da bu süreçte yavaş yavaş daha hızlı alıştılar yani hani aynen öyle.
Adapte oldular diyelim. Peki şahane. Benim de sürekli kullandığım hizmetlerden bir tanesi bu arada. Çok pratik.
<laughs> Kesinlikle.
Zaman cebimize kalıyor. Kendi evde işlerimizi hallederken onlar bizim için alışverişi ayarlayıp getiriyor oluyorlar.
Yani siz eve giderken, yoldayken sizin siparişiniz sizden önce bile varabiliyor yani.
Aynen.
Öyle bir hizmet sektörü açıkçası.
Aynen öyle. Süpersiniz. İkinci sorum şu. Birini aldatmak, yanıltmak için yapılan düzen ve entrika başka hangi kelimeyle ifade edilir?
Düzen, entrika, aldatmak için
Mesela böyle oyuna ne karışır?
hile.
Hile. Doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar kocaman.
İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Hile yapar mısınız oyunlarda?
Teşekkür ederim. Yok, <laughs> asla.
Öyle dost meclislerinde taş çalmalar falan.
Yok, ben alnımın teriyle.
Peki alnımın teriyle, alnımın akıyla kazanıyorum <laughs> diyor beyefendi.
Aynen öyle. <laughs>
Son sorum da şu. Dünya tek bir ülke olsaydı başkenti İstanbul olurdu diyen Fransa İmparatoru kimdir?
Napolyon Bonaparte.
Napolyon doğru cevaptı efendim. 3'te 3 yapıyor beyefendi. Bir efendim gıda sektöründe çalışan beyefendiye market çeki biz vermiş oluyoruz.
Teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın.
<laughs>
Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim sizleri tanıdığım için.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler sizler.
Ben de iyiyim, çok sağ olun. İsim nedir efendim?
Yılmaz.
Yılmaz Bey, bize biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Özel bir bankadan emekliyim.
Ne güzel. Kaç yıl bankada çalıştınız?
10 20 küsur yıldır emekli oldum.
Hı hı.
Şu an 10 küsur yıldır emekliyim.
Peki 10 kaç yıldır?
10 küsur yıldır.
10 küsür yıldır. Bir şey söyleyeceğim. Daha genç duruyorsunuz Yılmaz Bey.
Teşekkür ederim.
Onu söyleyeyim. Hiç böyle 10 yıldır emekliymiş gibi değil beyefendi.
Teşekkür ederim.
Peki bugün ne yapmaya çıktınız dışarıya?
Ay, gezmeye, hava almaya çıktım. Arada bir çıkarım başka parkına.
Aha. Nerede ikamet ediyorsunuz?
Şişli Feriköy.
Şişli, yakınsınız da uzak sayılmaz.
Evet.
Harikulade efendim. Genel kültürünüz iyi midir Yılmaz Bey?
Efendim?
Genel kültürünüz iyi midir?
Aa, normal.
Normal, bilecek miyiz soruları?
İnşallah.
Hadi bakalım neler olacak? Kimler izleyecek sizi?
Valla şu an 80'leri izliyoruz sürekli.
Ha, siz 80'leri izliyorsunuz. Sizi kimler izleyecek?
Tesadüfen isteyen olursa izleyecekler yani. Ama tesadüf tabii.
Eş, dost, evdekiler, aile.
Tabii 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 herkes.
Selam olsun onlara da.
Eyvallah. Teşekkürler.
Peki ilk soru şu. Halk arasında kullanılan ünlü bir söze göre hangi kuşun ömrü lak lakla geçer?
Leylek.
Leylek doğru cevap geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Sohbet etmeyi sever misiniz?
Severim.
Sanki böyle Yılmaz Bey'de şeyi hissettim. Otursak böyle onda anlatacak hikaye çokmuş gibi. Öyle zaman zaman çünkü hakikaten bizler de artık sokakta çalışa çalışa biraz insan sarrafı olduk. Var mı böyle hikayeleriniz? Doğru mu hissettim?
Ya vardır. Ben koyu Fenerbahçeliyim.
Maç hikayeleri çoktur o zaman sizde.
Vardır. Mesela ben Kadıköy'deki fanatik bir Fenerliyim. Kadıköy'de Fenerbahçe'nin stadına bilet bitmişti. Fener Trabzon maçı. Şenol Güneş'in kaleci olduğu zaman. O zamanlar biletler bitti. Biz dışarıdan demir parmaklıktan maça giren, o stadın duvarından giren bir insanım.
Oo, atladınız, tutamadılar sizi.
Yani tabii tabii bu yıl 80'li yıllardı.
Yıl kaç ama? 80.
85-90 arası.
Evet, bayağı da.
Şenol Güneş'in o zaman Trabzon'da kalecilik olduğu zamandı.
Kalecidir.
Çok böyle şeyim vardır, enteresan hikayelerim vardır.
Hazırsanız eğer ikinci soruyla devam ediyorum.
Buyurun.
Umulmadık zamanda, umulmadık biçimde olan kazalar hangi isimle anılır?
Görünmez kazalar.
Görünmez kaza doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar. En tehlikelisi de onlar bence. Çünkü hiç beklemediğimiz, ummadığımız şeylerden çıkıyor. Her daim tedbirli olmakta bu noktada fayda var. Son sorum da şu.
Teşekkürler.
3 Dekametre kaç metredir?
3 dekametre kaç metredir? Dekametre ne kadardı? Onu şey yapalım.
Bir tahminde bulunalım. Ne olabilir?
Dekametre kaç metredir? Bir dekametre ne kadardı acaba? Santimetreyi biliyorum, milimetreyi biliyorum. Dekametre santimetrenin ne kadarı?
İşte onu ben onları söyleyemiyorum, size soruyorum.
Yani 1, 10,
3 dekametre kaç metredir?
3 dekametre kaç metredir? Tamam, santimetreyi biliyorum, milimetreyi biliyorum ama dekametre santimetreden küçük mü büyük mü?
<gasps> Nasıl bir kopya versek arkadaşlar?
Yani santimetreden küçük mü büyük mü? <laughs> Yani en azından büyük mü?
Şöyle, ben size kaç metredir diye soruyorum biliyorsunuz. O yüzden bu kopyayı veremeyeceğim şu anda.
Tamam, kaç metredir? Valla o zaman dekametre ya 10, 20, 30.
Tahminde bulunun bana. 30 doğru cevap efendim.
30, evet.
Beyefendi sırayla saymaya başlamıştı ama 3 dekametre 30 metre oluyor.
Teşekkürler. <laughs> 30, 30 metre.
Tahminde bulunduk. Artık hiç unutmazsınız efendim.
Yok, unutmam.
3'te 3 yapıyoruz.
<laughs>
Market çekimiz orada. Hadi gelin market çekini almaya gidelim.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Evet efendim, bir beyefendiyle yarışmaya devam ediyorum. Nasılsınız?
Sağ olun. Sizi sormalı. Herkese merhabalar bu arada.
Merhaba, sizi tanıyalım.
Tabii Renat ben.
Renat. Ne demek Renat?
Renat saflık temizlik demek, yeniden doğuş demek, yenilenmek. İtalya'da halk arasında kralın doğuşu demek.
Var mı İtalya ile bağlantılar?
Şöyle söyleyeyim, İtalya değil ama Romanya var. Yurt dışında doğduğum için. Romencem de var tabii doğal olarak.
Nerede doğdunuz?
Moldova. Ama 3 yaşımdan beri İstanbul'dayım.
İstanbul'dasınız. Ne güzel. Farklı farklı kültürler mevcut efendim ailede.
Evet. <laughs> O yüzden hayatım İstanbul, öyle söyleyeyim.
Ne güzel. Çok da seviyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii. Şu anda işte normalde gezmeye geldik.
Hayatım İstanbul diyor.
Yani sık sık geldiğim bir yerdir bir de burası.
Hı hı. Hakikaten bu arada Maçka Sanat Parkı da çok huzurlu, çok keyifli bir park.
Evet.
Gelmeyenler varsa hemen söyleyelim.
Gerçekten.
Nişantaşı Valilik Konağı'nın oradan iniş yapabilirsiniz.
Önerimiz.
Aşağıda da zaten Maçka Parkı, Büyük Maçka Parkı da mevcut.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
Burası böyle aradaki geçişte çok keyifli, güzel bir park. Onu da söyleyeyim. İçinde tesisler de mevcut. Çocuk oyun alanları da mevcut.
Tabii. Oyun, spor vesaire her türlü alanlar mevcut.
Evet, her şey var. Peki şunu sorayım. Okuyor musunuz, çalışıyor musunuz?
Şöyle söyleyeyim, bir hazırlık dönemim var aslında. Bir tiyatroyu bitirdim ben, diksiyonu vesaire bitirdim.
Ne güzel, ne güzel.
Öyle derken yine öğrenciyim yani, öğrenci sayılırım şu anda.
Peki oyuncu mu olmak istiyorsunuz?
Ya şöyle söyleyeyim, tabii yine hedefim var, hayallerim var. Yine burada da
Peki olur. Hayallerinizin peşinden koşun, bence her şey olur. Yaş kaç?
herkes koşsun.
Evet, herkes koşmalı.
22.
22. Şahane, pırıl pırıl bir arkadaşımla yarışacağım.
Çok teşekkürler.
Hazırsan başlıyorum. İlk sorum geliyor sana.
Tabii.
Futbol karşılaşmalarında top ağlarda dendiğinde ne olmuştur?
Gol.
Gol, doğru cevap efendim.
Tabii ki de.
Geliyor alkışlar. Beşiktaşlı bir arkadaşım maskesinden de anlayacağınız üzere.
Yani evet.
Bizimle Beşiktaşlılar ne diyor? Beşiktaşlı olunmaz, doğulur diyorlar efendim.
Beşiktaş'ta da olur.
Peki nasıl buldunuz sezonda Beşiktaş'ı?
Aynen öyle. Çok pardon.
Sezonda Beşiktaş'ı nasıl buldunuz?
Şöyle söyleyeyim. Tabii her zaman hani biz sevinmek için sevmiyoruz. Bir de öyle bir durum var.
Hı hı.
O yüzden de
Kamera arkasında Recep'ten alkışlar yükseliyor. Ayberk'ten de.
yani iyi kötü önemli değil. Önemli olan saygı her zaman, her konuda ve desteklemek saygı ve az önce tekrar diyorum dediğimi sevmek için sevmedik.
Hı hı. Desteklemek.
O yüzden
Peki, peki böyle bir beyefendi mesajını da vermiş oldu.
teşekkürler.
İkinci sorum şu.
Tabii.
Daltonlar hangi çizgi filmin karakterleridir?
Red Kit.
Red Kit doğru cevap geliyor alkışlar.
<laughs>
İsimleri sorsam bilebilir miydiniz? Joe en küçükten en büyüğe.
İnanın şu an hepsini aklıma gelmez ama yine ben birkaçı yine tabii vardı şu an inanın aklıma gelmez hepsi.
Peki. Bu arada bizim ufaklık arada sürekli kadraja girip çünkü onun adını Maksat koyduk sevgili <laughs> seyirciler.
Evet. Maksat. Aa güzel, evet mantıklı.
Maksat geliyor gidiyor. Peki son sorum da şu.
Tabii.
Güney İspanya'nın gitar eşliğinde yapılan geleneksel dansının adı nedir? Böyle vura vura topukları değil.
Çaça mı? Şey çok
Böyle topukları vura vura yaparlar. Böyle kat kat etekler vardır genellikle.
sadece baş harfi alsam.
Fatsa'nın F'si.
İnanın şu an
F ile başlıyor. Fatsa'nın F'si. Hatırlayabildiniz mi dansı? Böyle
dans hatırlıyorum. Dans hatırlıyorum da ismi inanın şu an
hadi ikinci harfi de veriyorum. Lüleburgaz'ın L'si. F ve L.
FVL. Florence.
Florence değil. <laughs> Floransa'ya doğru gideceğiz birazdan.
Flora. <laughs> Aklım orası. Çok yok zorlayıcı.
Fatsa Lüleburgaz'la başlıyor. Ne olabilir dansın adı dedik sevgili seyirciler.
Dansı biliyorum ama şu an ismini çıkartamadım. Bu da beni üzdü.
5'ten geri sayıyorum. 5. 4. Üzülmeyin, gönüllerimiz bir olsun.
Şu an tabii ki de, tabii ki de.
3.
Sağlık olsun. Yok gelmeyecek.
2. Gidiyor mu?
Gidiyor. Gerçekten gidiyor.
<laughs> 1. Doğru cevap flamenco olacaktı.
Yapacak bir şey yok. Flamen. Ah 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 ah.
Flamenco'ydu. Heyecandan aklımıza gelmedi sanıyorum.
Gerçekten öyle. Bir çaça dedim, saçmalama dedim, başka bir şey dedim falan. Kendi kendime de içimde konuşuyorum.
Olsun.
Sağlık olsun. Sizi tanıdım.
Maksat yarışmak. Ben de öyle tanışmış olduk, yarışmış olduk.
Sizi tanıdım. Aynen öyle.
Kendinize çok iyi bakın. Gününüz güzel geçsin.
Maksat yarışmak. Sağ olun. Çok memnun oldum.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Beyefendiyi uğurluyorum. Bekleyen yarışmacılarım var. Geliyorlar, buyursunlar.
Beyefendi geldi, hoş geldi. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyi.
İsim nedir?
Yılmaz.
Yılmaz Bey.
Evet.
Kendinize güveniyor musunuz? Yarışacağız.
Evet.
Güveniyoruz.
Güveniyoruz.
Peki başlayalım mı?
Başlayalım.
İlk sorum geliyor. Bir eski Türk filmi klişesi olarak erkekler kadınlara sinirlenince hangi özelliklerinin arttığını söylerler? Kadınlar böyle sinirlenince erkekler Türk filmlerinde der ki kadınlara sinirlenince daha da bir şey oluyorsun.
Sevgi.
Efendim?
Sevgi.
Sevgi değil. Türk filmi izler misiniz?
Evet.
Tamam, bir düşünelim o Türk filmlerini şimdi. Beyler kadınlara diyor ki Türk filmlerinde sinirlenince daha da bir şey oluyorsun.
Aksi. Aksilik.
Efendim?
Aksilik.
Aksilik değil efendim. Doğru cevabı vereyim mi, ister misiniz? Kopya yok, rica ediyorum.
Hı hı.
Arkamdan iş çevirenler var sevgili seyirciler. Hanımlar az değil.
Evet.
Efendim doğru cevap sinirlenince daha da güzel oluyorsundu. Yani güzellikti.
Hı.
Hangi özelliklerinin daha çok arttığı söyleniyordu. Doğru cevap güzellik olacaktı. Olsun Yılmaz Bey. Maksat yarışmaktı.
Tamam. Evet.
Sizi uğurluyorum.
Maksat.
Hoşça Maksat Yarışmak Olsun'un bugün de sonuna geldik sevgili seyirciler. Parkta keyifli bir çekim yaptık. Umarım izlerken siz de eğlenmişsinizdir. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.